Yepyeni bir videodan merhaba, nasılsınız? Ben bu sefer çok spontane mutluluğumu paylaşmak için açtım bu videoyu. Aynı <laughs> zamanda tabii ki mukbang değil, <laughs> mukbang olmaz ama bir şeyler yiyerek, bir tatlı yiyerek sizinle konuşacağım. Bunu da söylemiş olayım, tatlı derken şeker pancarı. Pancar bildiğiniz şeker pancarını haşladı annem, fırınladı, üstüne de tahin döktüm, hiç şeker yok. Ne kadar güzel oluyormuş. Yani biz Konya'dayız şu an. Konya'da ikamet ediyoruz. on senedir Konya'da yaşıyoruz. İkinci yiyişimiz. Bir şeyin işte içerisinde olunca yapamıyorsun dedikleri bu olsa gerek. Yani dışarıdan bir yerde olsan ya daha bile fazla tüketirsin. Şey gibi, İstanbul'da yaşadım ama İstanbul'u gezmedim. Bunun gibi. <laughs> E, mutluluğumu paylaşayım. Ben bir e, sunumdan çıktım. Sizlerle paylaşmak istedim. Madem ki her türlü şeyi neden video çekemedim, neden bugün burada değilim, neden yoğunum falan gibi çekimler yapıyorum. Yüzeysel olarak mutluluğumu da, ay düşüyordu, paylaşmak istedim. Ee, önce bir lokma alayım. Çok iyi ya. Bir gün bunun yapımını mı çeksek? Ben de e, yapım videosu çekmiş olurum. Ya da bunu şey yapabiliriz. Annem yapsın. Annemin de kanalı var. Aşene Mutfak. <laughs> Takip edebilirsiniz. Biz böyle ailecek e, teknolojiyle entegre olmaya karar verdik. Bilsin konusu. Kan şekerimi bir lokmayla <laughs> belli bir oranda dengelediğime göre anlatabilirim. E, şimdi şöyle, bir süredir üzerinde çalışmış olduğum bir makale vardı. Bir makale üstünde çalışıyorum. <laughs> Tersten kurarsak cümleyi. Ee, onunla ilgili hocamla birlikte bir çalışma gerçekleştirdik. E, emek verdik belli oranda. E, ve ben daha tez aşamasına geçmediğim için ya da herhangi bir makalem yayınlanmadığı için e, tabii ki çok endişeliyim. Benim için çok zor oluyor. Yüksek lisansa yeni başlayacak e, kişiler de e, aynı heyecanı paylaşıyordur. Benim artık bu dönem ders dönemi bitiyor. Tez dönemine başlıyoruz ama çok şükür benim danışman hocam benimle o kadar çok ilgilendi ki yani bir hocanın öğrencisine verebileceği bütün bilgi birikimini verdi bence yüksek lisansa dair. Yüksek lisansın önemi şudur. Bir ders konusu öğrenilir. Bir ders, bakın bir sürü kitap var. Dağınıklık da biraz şey ama bir kitabı açarsınız, o kitabı okursunuz ve o kitaptan o dersi öğrenirsiniz. Ders öğrenmek böyledir. Tabii derinlemesine bir öğrenmeden bahsetmiyorum ama öğrenirsiniz. Ancak bir şey yazmak, bir ürün ortaya koymayı öğrenmek daha farklı bir süreç. Hocam sağ olsun bana bu konuda çok yardımcı oldu. Bilimsel araştırma yöntemleri nedir? Nasıl bir konuda araştırma yapılır? Makale taraması nasıl yapılır? Nasıl özenle çalışılır belli bir konuyla ilgili? Bütün bunları bana açık bir şekilde anlattı.
Yeri geldi e, cevabını benim bulmam için sorular sordu. Ben o sorular üstünden araştırmalar yaptım. Ve e, öyle bir şey ki elli tane makale okudum bir konuyla ilgili. Misal veriyorum rakamları. elli, elli birinci makalede kendi yazmış olduğum çalışmanın sonucu değişiyor. Çünkü sosyal bilimlerdeyseniz daha çok yoruma dayalı, nitel bir araştırma uyguluyorsanız değişiyor. Sonuç değişebiliyor. Ama önemli olan e, istikrarlı, hayır inatla ben bu sonucu savunuyorum demek değil. E, hocam çok doğru bir cümle söylemişti bana. En başta bulduğun sonucu değiştirirsin, değiştirirsin, sonunda en başa da dönebilirsin. Bu da olması muhtemel bir şey ama değişmekten kesinlikle korkmaman gerekiyor. E, bunu deniyorum. Ben de elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Çok çalışıyorum, çok emek veriyorum ama e, Allah'ın izniyle karşılığını <laughs> alıyorum çok şükür. Bir makale çalışması gerçekleştirdik dedim. O çalışmanın özetini ilettik, bildiri özeti olarak. E, o çalışmanın bildiri özeti de dört gün sonra e, özetin kabul edildiğiyle ilgili bir mesaj geldi. Ve hemen sunumunun yapılması. Dün mesajı aldık, bugün sunumunun yapılması gerekiyor. Sunum takvimi üç güne bölmüşler. E, ilk gün ben yapmam <laughs> gerekiyordu. Benim sunumum ilk güne gelmiş. Dün çok heyecanlıydım, çok gergindim. Dün sabah videoyu yüklemeye koydum. Akşama kadar yüklenmedi. Böyle bir zaten internet hızımıza sinirleniyorum falan. Öbür taraftan çalışmayı e, nasıl sunabilirim gerginliği derken aşağı yukarı on beş dakikalık bir sunumun gerçekleşmesi gerekiyordu. Ama çok şükür e, sunum tamamlandı. Artık makalenin tam halinde bir ay içerisinde e, son teslim tarihine kadar göndereceğiz. İlk deneyimimde, ilk deneyimimi o yüzden paylaşmayı çok istedim sizlerle. Yani bir şeyin ilk olması gerçekten çok önemliymiş. Yani ilki halletmek, diğerlerine o heyecanını belli bir oranda olumlu bir yönde yönlendirmeyi sağlıyor. Ben çok heyecanlıydım e, ama yapabilirsin Müşerref e, şeyiyle <laughs> girdim sunuma. Vallahi Allah da yardım etti. Dilim dolanmadan sunumu tamamlamış oldum. Hatta elimde aldığım notlara bile e, çok bakmadım. Yani sunum slide üstünden zaten devam ediyordum. Cümleler aklıma geldi. En büyük korkum oydu. Bir gecede e, hani konuya hakimsiniz tabii, makaleyi yazıyorsunuz neticede ama e, bir gecede sunum hazırlayıp sunmuş olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Böyle bir şey başarınca bazen iki tip e, şey olur, tepki olur insanda. Ya ben hak ettim, dinlenmeliyimdir. Ben de pek olmuyor. Bunu başardım, başka ne başarmalıyım <laughs> hissinde. Birlikte daha çok çalışmaya başlıyorum. Ee, bizim Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde ben yüksek lisans yapıyorum. Yüksek lisansta kapsamlı bir bilimsel araştırma yöntemleri veriliyor. Bir daha veriliyor. Ben aldım aslında o dersi ama bir daha böyle toplu veriliyor. Böyle bin kişiye falan veriliyor ders. E, o ders nezdinde verilen ödevler var. E, tamamen bir araştırmayı analiz etmek, yapmakla ilgili. E, ilk ödevden dört puandı ilk ödev. dört üstünden dört aldım çok şükür. Şimdi diğer üç ödevi de tamamlamam gerekiyor. Hazır bugün zihnen çok doluyum. E, bir şey yazacak birkaç saat içerisinde vaktim yok. Yeni bir makaleyle uğraşacak ya da ilgilenecek, uğraşmak kaba bir tabir oldu.
Pek bir vaktim yok ama şey var. Ee, diğer ödevlerimi gerçekleştirecek, yapacak vaktim var. Öyle çok mutlu olunca dedim konuşayım. Ee, kendi kendime <laughs> konuşuyormuşum gibi. Karşımda da telefon var, kamera. Kendi kendime konuşuyorum. Farklı bir haber verince halıya oturup bağdaş kurarak e, video çekmek istedim. Ve kucağıma da yastık aldım. Böyle dedim. <laughs> Bakalım belki de böyle bir alışkanlığımız olur. İyi haberleri burada veririm. İnşallah dua edin beni izleyenler. E, dua edin ki yayınlansın. Eğer makale yayınlanırsa bu makalem, diğerleri, makalelerimiz, hocalarımla gerçekleştirmiş olduklarım, bireysel yapmış olduklarım e, yayınlandıkları takdirde sizinle de paylaşırım. D O I numarasını, <laughs> D O I numarasıydı galiba değil mi? ORCID I D'imden paylaşırım. Çok hevesleniyorum. Yani bir insanın, niye açtım bu videoyu dersem sohbet etmek için, bir de mutluluğu paylaşmak için her şeyi paylaşalım. Bir de bir insanın hayal ettiği noktada adım adım, adım adım ilerleyebiliyor olması gerçekten çok güzel bir şey ya. Çok mutluyum. Hani yoruluyorsunuz, sıkılıyorsunuz, of diyorsunuz ama bütün bunlar nihayetinde ya çok şükür kelimesine e, bağlanıyor ya. O şükretmeye geliyoruz ya nihayetinde, o çok önemli. Ne olursa olsun insan sevdiği işi yapmalı. Sevdiğiniz işte e, emek vermekten de çekinmediğiniz için günün sonunda başarıya zaten ulaşıyorsunuz. Ben başarmaya başladığıma inanıyorum. Tabii ki yüksek lisansta da danışmanımdan da öğrendiğim bir şey varsa o da şu. Çok heveslenip ya evet ben oldum demeyeceksin, o zaman rehavete kapılırsın. Ya da kendinden vazgeçip ya ben başaramıyorum demeyeceksin, o zaman da bırakırsın artık hani emek vermeyi. Hep böyle arada çok heyecanlandığında eksik tarafını gör, çok eksik hissettiğinde <laughs> biraz heyecanlan, kendini başarılı gör. Bütün bu ikilemle birlikte e, devam ediyorum. Öyle. Valla sekiz dakikada konuşmuşum. Bir konuyu da sekiz dakika anlatmışım. Önce sizinle paylaştım. Şimdi diğer aile bireylerimle <laughs> paylaşacağım konuyu. O zaman bu kalorisiz e, <laughs> pandemiye uygun tatlımı yiyerek ben devam edeyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de benimle mutluluklarınızı paylaşabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz. Gerçekten videoların altına soru sorun. Videoların altına sorun. Şöyle Instagram sıkıntı yoğun e, kaybolabiliyor sorular. Ama videoların altına sorun, ben cevaplarım. Arkada e, ben sıcak tutsun diye <laughs> yapıldığını zannettiğim ama güzel görünsün diye yapılmış e, etrafı alüminyum folyolanmış sardunyalarımla birlikte, sardunyaydı galiba açık. E, kapatıyorum yayını. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mutluluğumu sizinle paylaşmak istedim. Görüşmek üzere. Başka mutluluklarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.